Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu dersimizde sizlerle beraber arttırma ve azaltma operatörlerini göreceğiz. Şuradaki operatörler arkadaşlar artı artı ve eksi eksi operatör göreceğiz. Sizin gözünüzde hiçbir operatörü büyütmeyin. Hepsi çocuk oyuncağı arkadaşlar. Şimdi artı artı operatörü nedir? Artı artı operatörü bir değişkenin değerini bir arttırmak için, bakın bir arttırmak için kullanılan bir operatördür. Bu da arkadaşlar bir azaltmak için kullanılır. Nasıl yani? Mesela benim burada 5 değerim var arkadaşlar. A diye bir değişken tanımladım. İçerisine de 5 değerini koydum. Buralarda hemfikiriz. İşte daha sonra ben burada A'mı bir ekrana yazdırmak istiyorum. Ekranda 5 değerini göreceğiz. Değil mi? Ben burada şöyle yapabilirim. Bakın. A değeri 5'ti ya. A yazarım. Artı artı koyarım. Bunun anlamı nedir? Bunun anlamı şu. A neydi arkadaşlar? 5'ti. Artı artı operatörü ne demek biliyor musunuz? 1 arttır demek. Bakın 1 arttır. Arttır. A 5'ti. 1 arttırırsam ne olur? A 6 oldu. 6'yı da ne yapıyoruz? Ekrana yazdırıyoruz. Çalıştıralım. Bakın A 6 oldu. A'yı bir kere daha arttırırsam 7. A'yı bir kere daha arttırırsam ekranda 8 değerini görmem gerekiyor. Bakın artı artı operatörünün tüm numarası bu. Yanına geldiği değişkenin değerini bir arttırmak için kullanılan bir operatördür diyebiliriz aslında. Çok basit. Eksi eksi operatörünü de tahmin edebiliyorsunuzdur. Şunları arkadaşlar seçtim. Bakın yorum satırı haline getirmek istiyorum. Ctrl Shift C kısa yolunu kullanıyorum. Ctrl Shift C. C de nereden geliyor? Command'dan geliyor. Command'tı sanırım İngilizcesi. Yorum satırı anlamına geliyordu. Ctrl Shift C yaparak hepsini yorum satırı haline getirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela A'yı da 2 2 azaltmak istiyorum. 2 azaltmak istiyorum. A eksi eksi dersem A'yı 1 azalttı 4. A eksi eksi dersem A'yı bir kere daha azalt 3. Şu anda ekranda 3 değerini görmemiz gerekiyor. Bakın 3. Toparlayacak olursak artı artı operatörü bir değişkenin değerini 1 arttırmak, eksi eksi operatörü de bir değişkenin değerini 1 eksiltmek için kullanılan iki tane basit operatördür diyebiliriz. Burada basit gibi görünüyor. Yani ne işimize yarar diye düşünebilirsiniz ama ileride döngüleri falan gördüğümüzde bunlar ilaç gibi arkadaşlar. Çok güzel bir faydası oluyor. Bana güvenebilirsiniz. Bu operatörler de bu kadar. Önümüzdeki derslerde şu artı eşittir, eksi eşittir muhabbetlerini görmeye başlayalım. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edelim. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.